Selam, ben Davut Dağ. Dostlar, hemen hemen bütün videolarımda, hatta hasreten bu konuyla alakalı yapmış olduğum videolarımda özellikle üzerine basa basa beyan ettiğim, savunduğum bir iddia var. Benim tezim aslında bu dostlar. Nedir o Davut Hocam? İnsanların dünya görüşünün psikolojik bir temele dayanıyor olduğu iddiası. Bu dünya görüşü derken dostlar ortak bir kavram olması hasebiyle bu kavramı kullanıyorum. Çünkü herhangi bir dine mensup bir dindar olsun ya da hiçbir dine inanmayan ve kendisini işte deist veya deistin alt dallarında tanımlayan, gören insanlar olsun ya da agnostik olduğunu söyleyen insanlar olsun ya da ateistler olsun ya da onların alt dalları, her birinin biliyorsunuz onlarca farklı alt dalları var. Kendini nasıl tanımlarsa tanımlasın dostlar ya da bir toplum kendisini nasıl tanımlarsa tanımlasın, bütün tamamına biz ne diyelim? Dünya görüşü diyelim ki konuşurken de tek tek şunlar, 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 şunlar diyerek lafı uzatmamış oluruz. Benim iddiam dostlar, söylediğim gibi bu dünya görüşümüzün temelinde ya da devamlılığında psikolojik bir nedene dayalı olması yatmakta. Bunun tabii ki açılımının yapılması gerekiyor. Bu hatta saatlerce konuşulması gerekiyor. Bundan önceki işte hangi hocalar haklıdır şeklindeki o videomda da dostlar duyuru yapmıştım. Bu konuyla alakalı bir tanıtım videosu yapacağımı söylemiştim. Hatta orada söylemiştim dostlar. Hani ne demiştik? Eğer ben bir akademisyen, bir hoca olmuş olsam bir üniversitede, konuyla alakalı bir üniversitede hocalık yapıyor olsam, profesörlük tezimi şu an sizlerle paylaşmış olduğum bu konuyla alakalı bir konuda tez hazırlaması, tez yapardım. Kaldı ki bu konuyu ben kitaplaştırmaya çalışıyorum dostlar. Uzunca bir zamandır düşünüyordum. Son zamanlarda psikoloji kitaplarını baya baya bir okuduk. Hatta geçenlerde hani dedik ya kitap okuma sayımızı da baya baya arttırdık. Hani psikoloji kitapları okumasını, felsefe kitapları okumasını bayılıyoruz, okuyoruz. Kesinlikle çok seviyoruz. Hani zaman zaman belki biraz abartıyorlar falan ama inanın zaman zaman kişisel gelişim kitaplarını dahi okuduk, okuyoruz. Hem bilgimiz artsın diye okuyoruz, hoşumuza gidiyor. Bizi mutlu ediyor. Hem de bu konuyla alakalı bir altyapı oluştursun, lojistik destek sağlasın bizlere düşüncesiyle okuyoruz dostlar. Onları referans alacağız çünkü. Çünkü her ne kadar insan olsak da işte hekime değil çekene sor hesabı, kendimiz hakkında çok şeyleri bilsek de dostlar, bunların daha bir bilimsel, daha bir rasyonel bir şeye oturtulması gerekiyor. Bunun için de data lazım, veri lazım. Bunun için de bilim lazım dostlar. Bu yüzden de o bilimsel olarak yazılan dostlar, o fasafüse kitaplardan bahsetmiyoruz. Bilimsel olarak yazılan, hatta dünyaca meşhur psikiyatrilerin, psikologların, sahasında uzman kişilerin eserlerine vakıf olmaya çalışıyoruz. İnternet ortamında da bulabildiğimiz bazı dokümanları elde edip onlar üzerinde okumalar, bilgi alıntıları yapıyoruz. Bütün bunları dostlar biz lojistik bir kaynak olarak kullanacağız. Bu ilgili eserimize kullanıyoruz. Ben ana taslağını çizdim. İnşallah yakın bir zamanda yazmaya başlayacağız ama bu bayağı bir uzunca zaman alır. Çünkü diğer tamamlanmış olan kitaplarım var. Onlarla alakalı işte yayın olayı olacak, işte onlar üzerinde değişiklikler yapacağız falan. Bayağı bir okumalar olması gerekiyor. Malum bu Covid-19 birçok şeyi bayağı bir dumura uğrattı. İşler yavaş ilerliyor. Sadece bol bol kitap okutturuyor bize dostlar. Bu da iyi bir şey tabii. Şikayetçi değiliz. Şimdi dostlar, dedim ya, benim tezim Davut Dağ olarak Davut'un tezidir bu tabii. Herkes Davut'a inanmak zorunda değil. Davut'un savunduğunu savunmak zorunda değil. Ama ben gerçekten insanların dünya görüşünün o dünya görüşüne muntasip olmasının ya da o dünya görüşüne muntasıplığı belki herhangi bir nedene binaen olmuş olabilir. Sosyal baskıdır, işte mahalle baskısıdır falandır filandır. Ama başka başka dünya görüşleriyle tanıştığında hala kendi dünya görüşünü devam ettirmek istemesindeki o istemin, o isteğin arkasında psikolojik neden olduğu inancındayım dostlar. Kesinlikle ve kesinlikle inanın, o kadar eminim ki kendimce, tabii burada çok da nesnel olamıyorum. Yani kendimce diyorum, bakın öznelim. Bunu derken bile bir psikoloji etki altındayım, bunu biliyorum. Yani size savunduğum şeyin böyle olduğunu söylerken bile aslında savunduğum şeyin doğruluğunu kanıtlamış oluyorum aslında dostlar. Ve itiraf ediyorum, bakın karşınızda bağıra bağıra diyorum. Bunları söylerken bile öznelim. Yani bizim dünya görüşünün hak olduğuna dair o iddiamızın arkasında kanıta dayalı şeyler yok dostlar. Bunu bilmek lazım. Şunu diyebilirsiniz, dindar kardeşler de, dindar olmayanlar da, işte bu ateisti, deisti ya da İslam dini üzere olmayan başka din mensubu arkadaşlar, kardeşler de diyebilirler. Ya Davut Hocam, sana pek katılmıyoruz. <clears throat> Benim söyleyeceğim tek şey, saygı duyuyorum arkadaşım. Ama üzgünüm ki gerçekten hani bir laf vardır dostlar. Tilkinin dönüp <laughs> dolaşacağı yer yine kürkçü dükkanı. Çünkü bunlarla alakalı çok tartışmalar yaptık dostlar. Hepimiz muhtemelen hayatımızda yapmışızdır. Yani burada konuşan kişi ben olduğum için, iddia makamı ben olduğum için ben bu görüşümün doğruluğunu kanıt için bir şeyler sunmak zorundayım, değil mi dostlar? Hani derler ya eskiden Hukukta bir şey vardı. İşte müddei iddia makamı ispatla mükelleftir denir. Hani burada da müddei, yani iddia eden makam ben olduğum için bunu ispat etmek zorundayım. Hani ispat ederken de ister istemez öznel bakmak zorundayız. Bunun da temelinde ne vardır? Psikolojik bir altyapı vardır dostlar. Bu tabii bilimsel verilere de dayalı, psikolojik verilere dayalı, sosyolojik verilere dayalı bir iddiadır dostlar. Bunları size tek tek anlatamam, mümkün değil. Çünkü çok derin konular var. Hatta öyle bir şey ki dostlar, mesela psikoloji kitaplarını okurken insan kişiliğiyle alakalı o konular üzerinde eskiden beri, yani lise yıllarında psikoloji kitaplarında bile beni en çok etkileyen konuların başında insan kişiliği konuları çok beni etkilerdi dostlar. Gerçekten insanlar, hani kendimiz üzerinde de yapmış olduğumuz gözlemlerde bunu görüyoruz. İşte psikologlar İnsan kişiliğiyle alakalı yapmış oldukları taksimatlar vardır. Onlardan bahsetmeyelim. İşte şu atıyorum A grubuna dahil olan kişiliklerin genelde kişilikleri bu şekildedir. Mizaçları bu şekildedir falan filan. İşte B kişiliğine mensup olan kişilerin kişilikleri bu şekildedir falan. Bunun tabii insan fizyolojisiyle alakalı ya da sosyal statüyle de alakalı bir durumu da vardır. Genelde kişiliklerin pek değişmeyeceği, işte mizacın falan, karakterin değişebileceğine dair psikolojide iddialar da var. Dediğim gibi ben size psikoloji, insan kişiliğiyle alakalı ders anlatmayacağım. Niyetim o değil. Sadece <clears throat> bu iddialarımı ispat sadedinde, o ilgili eserimde tabii uzun uzun anlatacağız. İnsan kişiliğiyle alakalı bu konulara da temas etmek zorunda kalıyoruz. Çünkü öyle insan tipleri vardır. Atıyorum mesela çok neşelidir. Neşeli olduğu için de kendisini neşelendiren şeyleri doğru kabul etme bir temayülü vardır dostlar. Doğru kabul etme. Yani kendisini mutlu eden şeyleri doğru olarak kabul etme meylindedir. Hal böyle olunca da belki de dünyanın en yalan ama insanı en mutlu eden şey o insan için hakikat olarak algılanabilir. Sonra hakikat olayı dostlar, mesela kitabımda çokça ele almayı düşündüğüm mevzulardan, yani hakikat dediğimiz şey nedir? Değil mi? İşte algı olayı dostlar, bunlar çok önemli. Yani algımızı birileri manipüle edebiliyor mu? Edebiliyor, eder. Aslında manipülasyonla alakalı, insan manipülasyonuyla, insan beyninin manipülasyonuyla alakalı bir video paylaşımı düşünüyordum. Bilmiyorum, belki ileriki bir tarihte yapabilirim. Neyse, lafımızı uzatmayalım dostlar. Bu bahsettiğim konu, şu an üzerinde durduğum ve size bu video ile tanıtımını yapmış olduğum bu mevzu benim kitap konumdur dostlar. Üzerinde baya baya bir çalıştığımız, baya bir doküman elde ettiğimiz, biriktirdiğimiz, baya baya bir notlar tuttuğumuz, gerçekten yani o notları ve yazmayı düşündüğüm o Yoğunlukta bir kitap eğer yazmak istesek herhalde 2-300 ansiklopedi çıkar ortaya. Böyle olsun da istemiyoruz. Biz birkaç yüz sayfada özetlemeye çalışıyoruz. Hal böyle olunca da bunların bayağı bir ayıklanması gerekiyor. Bir de bazı konularda bazı şüpheli durumlarım var. Onun oturmasını istiyorum dostlar. Yani yemek daha tam pişmedi gibime geliyor. Biraz böyle şey tadı var daha, böyle hamsamsı deriz ya. Yemekte kullandığımız sebzelerin daha tam pişmediği kanaatindeyiz. Onun da pişmesini bekliyoruz inşallah. O da piştikten sonra kitap yani yazılmış olsa dahi ben yazmış olduğum kitapları mutlaka gözden geçiririm. Bazılarını çıkartırım, bazılarını değiştiririz. Muhtemelen bütün yazarlar aynı şeyi yapıyordur dostlar. Böyle olmak zorunda. Yoksa olmaz yani, yanlıştır. İnsanlara bilerek yanlış bilgi aktarmam dostlar. Sözlerimin başında da söyledim. Kendimi de size ilan ettim, itiraf ettim. Dedim ki birçok şey yani özneldir dostlar. Yani şahsımıza münhasırdır. Bana göre olayı sonucunda savunmuş olduğumuz şeylerdir. Nesnel değildir. Hal böyle olunca da bunu göz ardı etmemek gerekiyor dostlar. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Sadece dostlara böyle bir şeyden, kitap konumdan bahsetmek istedik, bahsettik. Davut Hocam bunu videolaştırsan, işte bu konuyla alakalı videolar yapılsa, evet çok tatlı olur arkadaşlar. Öyle bir düşüncem de vardı. Aslında canlı yayın yapma düşüncem uzunca bir zamandır var. Teklifler de alıyoruz dostlar ciddi yerlerden. Fakat şu ana kadar yani teşekkür ederek hayır cevabını verdik. Belki ileriki bir dönemde kendim canlı yayın yapabilirim. Ama seviyeli olmasını isteriz. Kimseye hakaret etmek, birilerini rahatsız etmek, birilerini huzursuz etmek düşüncesiyle yapmıyoruz tabii. Belki birkaç saat sonra yeni bir video paylaşımı yapabilirim dostlar. Bir arkadaş hakkında, bir ateist bir arkadaş hakkında uzunca bir zamandır düşünüyorum. Arkadaşın ismini şimdi zikretmeyeyim. Temiz bir arkadaşa benziyor. Seviyeli olmaya çalışıyor. Heyecanlı bir arkadaşımız. Neyse, onun da tabii temelinde bu psikolojik durumlar var dostlar. Hepimizin var. Çünkü bu iddiayı iddia eden kişiyim ben, müddeiyim. Hal böyle olunca da o arkadaşı da suçlamak için değil. Ama orada söylemiş olduğu, iddia etmiş olduğu, insanlara davet ettiği bir davet var. O çok tehlikeli. Belki bu vatanın çocuklarını uyarma sadedinde ve o arkadaşımızı uyarma sadedinde bir insan olarak, onların bir kardeşi, arkadaşı, yaşça benden küçükler bir abileri olarak belki de onu söylemem gerekiyor. O düşünceyle o arkadaş hakkında bir video paylaşımı yapmayı düşünüyorum birkaç saat sonra. Söz vermiyorum ama öyle bir düşüncem var dostlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.